Evet arkadaşlar, gene biz, gene aynı ekip. Nereye gidiyorsun birader? Evet, yine aynı ekip. Sen niye çıkmıyorsun? Ah, çıktı.
Ben buradayım nerede?
Ha, buradaymış. Evet, bugün çok güzel bir yere geldik. Benim için çok güzel. Güzel mi Çağrı?
Buradan atlayıverelim aşağı.
Yani. Evet, bugün neredeyiz? Yerköprü Şelalesi'ndeyiz. Türkiye'deki cennet. Çok uzun bir yürüyüş yolu var. Baya baya uzun. Gerçekten var ya, çok aşırı uzun. Evet, yolun yarısını geldik. Oğlum sus ya. Yolun yarısını geldik. Durum değerlendirmesi alalım.
Durum değerlendirmesi alalım. Belim ağrıyor, yorgunuz.
İşten çıktık geldik arkadaşlar. Sizin için.
Gece çalış, gündüz gez.
Evet. Daha bir bu kadar daha yolumuz var. Gidebilir miyiz bilmiyoruz ama.
Buralarda bayılmasak bari.
Ne oldu? Susadın mı?
Allah.
Evet arkadaşlar, şelaleye geldik sayılır. Az kaldı. Çok az merdiven kaldı yani. Ama güzel değil mi?
Güzel güzel.
Oo. Evet arkadaşlar. Videoyu burada bitireceğim. Yorulduk mu?
Öldük oğlum, ne olmaz.
<laughs> Abi gerçekten perişan olduk. Yorucu bir yoldu ama manzara değdi mi?
Değdi.
Manzara güzel. Gelmek isterseniz Mersin Mut Mersin Karaman yolundan Ermenek tarafına döneceksiniz galiba, öyle bir şey. Adresi yazarım ya. Yoruldum. Yorulduk vallahi, aşırı yorulduk arkadaşlar yani. O yüzden abone olun, like atın. Desteklerinizi bekliyorum. Para kazanmam lazım. Para kazanınca daha büyük yerlere gideceğim. Yurt dışına çıkacağım. Yurt dışına. Hadi bakayım.